İtiraf edelim. 9. sınıf müfredatı gerçekten çok zor. Ama bu taktikleri size kimse söylemediği için hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sana şunu söylemeliyim ki eskiden sadece ezberliyorduk. Peki şu anda ne yapıyoruz? Bu yeni müfredatta ise artık bağlam kuruyoruz, ezberlemiyoruz ve anlam çıkarmamızı istiyorlar. Şimdi bu üç püf noktayla sizi gerçeğe hazırlayalım. Öncelikle yapman gereken ilk şey video izlemek. Video izlemek şu anda en azından yeni müfredatta gerçekten çok önemli. İkinci taktik ise tabii ki de motivasyon videosu. İkinci taktik. Test çözmek değil, ezberlemek değil. Asıl önemli olan şey okumak. Peki bunları tam olarak detaylı bir şekilde nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız YouTube kanalımda aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz.